Merhabalar, ben Fatih Ceyhan. Bugün altı Şubat deprem felaketinden sonra birçok insanın kafasına takılan çelik ev mi, prefabrik ev mi, hangi yapı daha sağlam, hangi yapıda oturulur, ısınma problemleri var mıdır gibi soruları incelemek için bir prefabrik ev inşaatına geldik. Bundan sonraki süreçte de bir çelik ev inşaatı da gezdireceğim sizleri. Bugünkü prefabrik evimiz yüz metrekare su basmanı üzerine oturuyor. seksen metrekare iki artı birden oluşuyor bu evimiz. Dün kurulumuna başlandı. Bugün inşaatın ikinci günü. Çok kısa sürede kuruluyor. Kolay bir montajı var. Hazır duvar panelleri kullanılıyor. Bu panellerin özelliklerinden bahsedeceğim ve e, bittikten sonra nasıl görüneceği kısmından bahsedeceğim. Kısaca da evin içerisinde bir tur atıp odaların nasıl olacağını, nasıl görüneceğini de e, sizlere anlatacağım. Şimdi buyurun gelin, önce duvarın özelliklerinden bahsedelim. Dış duvarlar nasıl olacak? Daha sonra da içeriye geçeriz. Burada yüz yirmi beş santime iki yüz elli santimlik standart paneller var. Betopan paneller. Bu paneller ortasına sekiz santimlik köpük konarak bir duvar bloğu haline getiriliyor ve bu duvar blokları da bu profillerle, C profillerle birbirlerine sabitleniyor. Duvar profilleri tek parça geliyor. Yerinde montaj yapılıyor ve bir günde de bu hale gelebiliyor ev. Çünkü buranın inşaatı dün başladı. Bugün ikinci günü, artık çatısı kapatılıyor. Kolay kurulumu var. Kurulumu basit ve pratik. Yani dışarıdan bakıldığında ve görüldüğünde hem hızlı hem de pratik bir şekilde ev montajı yapılabiliyor. Duvarlar bu şekilde bırakılmıyor tabii. Bu şekilde yapıldıktan sonra bunun dışına beş santimlik tekrar bir köpük yapılıyor. O köpüğün üzeri kalekimle kapatılıp file çekilip mineral sıva yapılıyor. Bu da dışarıdan bir betonarme yapı görüntüsü veriyor binaya. Hem de ikinci bir yalıtım olmuş oluyor. Daha sonra iç kısma geldiğimizde de, duvarların iç kısmına baktığımızda da bu izleri kaybedebilmek için de şaşırtma yöntemiyle bunların üzerine alçıpan kapanıp file çekilip alçı çekiliyor ve plastik boyayla boyanıyor. İçeriden baktığımızda da normal bir apartman dairesinde alçı duvarlar nasıl gözüküyorsa öyle bir görüntü elde ediliyor. İçeri girecek olursak burası evin salon kısmı olacak. Ee, salon mutfak burada bir olacak. Bu karşı tarafı buranın mutfak olacak. Ee, su giderleri, pis su giderleri e, su basmanın içerisinde hazırlanmış durumda. Temiz sularda şap betonu, buraya bir şap betonu atılacak bundan sonra. Şap betonunun altında gitmiş olacak. Duvarlarda hiçbir yerde e, elektrik ve su borusu görülmeyecek. Her şey gizlenmiş oluyor bu sayede.
Tavan yüksekliği, bunların yüksekliği iki buçuk metre olduğu için prefabrik yapılarda bu iki buçuk metre tavan yüksekliği olacak. Aşağıya şap atıldığında ve yukarıdan alçıpanla kapatıldığında bu yükseklik iki kırka falan düşmüş olacak tavan yüksekliği. Şu an ustalarımız çatıyı kuruyorlar. Şimdi diğer iki odaya bakalım. Kafamıza düşüp bir şey düşmezse. Böyle bir yatak odası müşterinin talebi doğrultusunda yapılıyor bunlar. Burada tasarımlar ve planlar tamamen müşterinin isteği doğrultusunda yapılıyor. Böyle bir yatak odası dizayn edilmiş. Üç penceresi var. Gün ışığından daha fazla faydalanmak düşünülmüş burada. Bu duvarlarda betonarme yapılara göre artısı şu prefabriklerin. Duvarı ısıtmak gibi bir derdiniz olmuyor soğuk havalarda. O yüzden evin içerisine girip de ısınma sistemini çalıştırdığınızda veya soba yaktığınızda veya kombi açtığınızda çok hızlı içerisi ısınabiliyor. Ayrıca bunun dışarıdan da yalıtım olduğu için çift yalıtım oluyor. Çift yalıtımdan dolayı da çok ciddi ısınıyor. Burada planda iki yatak odasının ortasında bir banyo tuvalet ortak var. Banyo ve tuvalet gibi ıslak zeminlerde de buranın üzerine fayans yapılıyor. Tavana kadar fayans görüntüsü oluşuyor. Zeminlerde fayans oluyor zaten. İkinci bir yatak odası da böyle. Ee, yaklaşık on dört metrekarelik bir yatak odası. Dediğim gibi burada duvarların tamamı alçıpan üzeri alçı olacağı için bu izlerin tamamı bitmiş olacak. Yaklaşık iki hafta sonra bu ev teslim edilmiş olacak. İki hafta sonra bitmiş halinde sizlere gösteririm. Şimdilik videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda büyük ihtimal bu evin bitmiş halini de göreceksiniz. Ee, o zaman maliyetler konusunda da bir çalışma yaparız. Hep beraber bir prefabrik evin, yani seksen metrekare, yüz metrekare bir prefabrik evin yaklaşık maliyetlerini hesaplamasını yaparız hep beraber. Şimdilik benden bu kadar. Aklınıza takılan soru işaretleri varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz veyahut da mail atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.